<laughs> Yavaş ol Siham.
Eğer başının yünleri satılırsa bütün parayı ben alacağım, tamam mı?
Tabii ki onu sen yetiştirdin.
Ne alacağımı bilmiyorum. Daha önce hiç param olmamıştı.
Aman Allah'ım, çok kötü görünüyor.
Aa, bana Mekke'ye gelirsen burada yardım bulabileceğimi söylediler.
Ve buldun da. Siham!
Ha? Baba, nereye gidiyorsun?
Böyle bırakıp gidemeyiz. Önce bu adama yardım etmeliyiz.
Ama başı ne olacak?
Kur'an'ın yardımseverlik konusunda ne dediğini hatırla Siham. Erkek ya da kadın her kim Allah'a güzelce bir borç verirse Allah bunun karşılığını kat kat fazlasıyla verecektir. Eğer biz bu duyguyla yaşamazsak o zaman eskiden bu şehri yönetenlerden bir farkımız kalmaz. Biliyor musun Siham? Mekke o zamanlar farklı bir yerdi. Kabe'nin çevresinde yüzlerce put vardı. Ve benim gibi yoksul insanlar için hayat çok zordu. Çok teşekkür ederim efendim.
Onu ben alayım.
Birine borç verdiğim zaman onun geri ödenmesini beklerim.
Lütfen.
Evlat.
Ona ihtiyacım var. Ailemin karnı aç.
Bunu daha önce düşünmeliydin.
Hey!
Yakalayın!
Mekke'ye hoş geldiniz. <laughs> Çok uzaklardan geldiğinizi biliyorum. Unutmayın, ilahlarınıza hediyeler sunarken çok ama çok cömert olun ki sizi kutsasınlar. <laughs> Ne?
Ey yüce ve kutsal İştar. İşte sahip olduğum her şeyi sana verdim.
Senin görevin dua etmek değil, temizlik yapmak Sümeyye. Unutma ki şimdi hac mevsimi ve tanrıların parlamasını istiyorum. <laughs>
Ey Mekke, sen iyilik simgesisin ve senin güzelliğin tıpkı olgun bir çiçek gibi.
İşte bedelini ödedim. Şimdi soruma cevap ver.
Biraz sabırlı ol Süheyl ve acele etme. İlahi okların kehaneti aceleye gelmez. Oo, bu çok iyi seçim Süheyl. Oklara göre kılıç yapımcısını kandırmaya devam edebilirsin. Çünkü okların söylediği söz çok güzel. Yakalanmayacaksın.
Hırsız!
Aa, iyi köleden anlıyorsun Ümeyye.
Lütfen efendim, bana hürriyetimi bağışlayın lütfen.
Onu alıyorum. Bilal.
Sakın unutma. Bedenini kırbaçlayabilirler ama ruhun özgürdür. O kimseye ait değildir.
Sen çekil yolumdan. Tekrar at bakalım evlat. Ama unutma, eğer kaybedersen benim kölem olursun.
Hayır, olamaz.
<laughs> Artık benimsin. <laughs>
Teşekkür ederim.
Hadi kalk ve buradan defol.
Şu insanlara bakın. Son yılların en kalabalık hac mevsimi.
İlahların Mekke'de olması çok iyi.
Bu hacılardan bazıları pek de zeki sayılmazlar. İlahların değerinin iki katını ödüyorlar. <laughs>
Ya. Doğru. Her şeyin fiyatını arttırmazsak aptallık etmiş oluruz her şeyin.
O zaman Mekke'nin cömertliği ne olacak? Bu hacılar çok kutsal bir yere ibadet etmeye geliyor. Eskiden inançlılara su ve barınak sağlamakla övünürdük. Oysa şimdi onların inançlarından çıkar sağladığımız için övünüyoruz.
Bunları dinlemek zorunda değilim.
Sakin ol Ebu Cehil. Ebu Talip Kureyş'in büyüklerinden.
Evet, benim de kardeşim. Ama bu burada oturup onun haksız suçlamalarını dinleyeceğim anlamına gelmez.
Eğer biz olmasaydık hacılar susuzluktan kuruyup kavrulacaklardı. Unutma ki aldığımızın 10 katını hak ediyoruz. Kabilesi Kabe'nin bakımından sorumlu olduğundan bize ders verebileceğini sanıyor.
Artık yöntemlerimizi değiştirmek zorundayız.
Dikkatli ol Ebu Talip. Değişim tehlikeli olabilir.
Ancak Ebu Talib'in bilmediği bir şey vardı. Peygamberimiz Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, yani kendi elleriyle yetiştirdiği öz yeğeni dünyayı sonsuza dek değiştirmek üzereydi. O sıralar 40 yaşındaydı. Yalnız kalıp dua ve tefekkür etmek için şehir dışındaki bir mağaraya gidiyordu. Mekke'de yaşanan adaletsizlikten, kölelikten, kadınlara kötü davranılmasından, açgözlülükten, kumardan, yeni doğmuş kız çocukların diri diri gömülmesinden, Hz. İbrahim, Hz. İsa, Hz. Musa'nın inandıkları tek Allah'ın bırakılıp tahta ve taştan yapılmış putlara tapılmasından çok rahatsızdı. Böylece her yıl yaptığı gibi o mağaraya gitti. Aniden çevresini bir nur sardı. Başını yukarı kaldırıp baktığında meleklerin en büyüğü olan Cebrail'in karşısında durduğunu gördü. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin nutku tutulmuştu, konuşamıyordu.
Oku.
Oku dedi melek. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ama ben okuma bilmem dedi. Cebrail emri 3 kere tekrarladı ama her seferinde yanıt aynıydı. Sonra Cebrail ona vahyetti.
Oku. Yaradan Rabbinin adıyla oku. O insanı bir kan